Münafık, hiç kimse tarafından gerçek anlamda sevilmediğini bilir. Müslümanlar hep pozitif, yapıcı, tevazulu, anlayışlı bir karaktere sahiptirler. Bu o kadar barizdir ki münafıklar bile Müslümanların insanlarla güzel iletişim kurabildiklerini, olgunluklarını ve yüzlerindeki iç açıcı ifadeyi görebilirler. Kendilerine baktıklarında ise huysuz, geçimsiz, gerilimli, ters, züppe, kavgacı, küstah, nezaketten, güler yüzden ve gönül alıcı güzel sözler söylemekten uzak bir insan modeli görürler. Bu ikisi arasındaki farkı ve kendilerinin ne kadar itici olduklarını da kolaylıkla anlayabilirler. İstenmeyen ve sevilmeyen bir insan konumunda olduklarının farkındadırlar. Ancak bu durum münafığın daha da büyük bir gerilime düşmesine ve moralinin çok bozulmasına neden olur. İticiliğini düşündükçe daha da huysuzlaşır ve daha da aksileşir. Ancak diğer yandan da amacı sevgi olmadığı için bunları umursamamaya çalışır. Kendi aklınca küfrün yanında olsa bunun hiç sorun olmayacağını, orada tüm insanlar onun gibi olacağı için böyle bir moral bozukluğu yaşamayacağını inandırır kendini. Ama Müslümanlar arasında olduğu her an bu zıtlık çok ciddi şekilde göze çarpmaktadır. Ve Müslümanlar da bu farkı açıkça görebilmektedirler. Müslümanlar güzel ahlaklı, iyi niyetli, vicdanlı ve insanlara hüsnü zan yani iyi tarafından bakarak yaklaşan kimseler oldukları için bu gerçeğin farkında olsalar da münafık karakterli bu insanlara güzel davranmaya çalışırlar. Güzel sözde, nezih tavırlarda, gönül alıcılıkta, iltifatta, koruyup kollamada hiçbir eksiklik göstermezler. Ama münafık gördüğü tüm bu ihtimama karşı gerçek anlamda hiç sevilmediğini ve hatta kendisine karşı Müslümanların müthiş dikkatli ve tetikte olduklarını bilir. Dolayısıyla da ona karşı samimi bir sevgi duymadıklarını, aksine buğz ettiklerini tüm açıklığıyla hisseder. Hem çok itici olduğunu hem de hiç sevilmediğini bilmek münafığın sevgisiz ve karanlık ruhunda daha da büyük bir öfke, kin ve nefret oluşturur. Müslümanlardan intikam alma, onlara zarar ve sıkıntı verme, onları yorma, huzursuz etme ve sebepsiz yere hırçınlaşma isteği giderek daha da artar. Ve onların yanındayken de terslik yapma, pis bakışlarla bakma, küstah ve züppe cevaplar verme, insaniyete, nezakete ve merhamete kötülükle karşılık verme gibi ahlaksızlıkları giderek daha da yoğunlaşır. Üzerlerindeki şeytani elektrik bulunduğu her ortamda müthiş rahatsız edici bir gerilim oluşturur. Dolayısıyla münafığın girdiği yere sanki adeta iblis gelmiş gibi olur. Bir Müslümanın bir münafığı gerçek anlamda sevebilmesi mümkün değildir. Ancak Allah için belki bir gün yaptığı ahlaksızlıklardan vazgeçmesi ümidiyle yine de münafığa karşı sabırlı olur. Şefkatle ve merhametle yaklaşır. Ne var ki gördüğü bu üstün ahlak da münafıkta olumlu bir etki uyandırmaz. Kendinden başka kimseyi sevmediği için Müslümanlara karşı yaptığı hainliklerine, alçaklıklarına ve kahpece eylemlerine devam eder.
Münafıkların kendilerini ele veren alametleri vardır. Selamları lanettir. Yemekleri gasp ve yağmadır. Ganimetleri hileyle kazançtır. Mescitlere aralıklı yaklaşırlar. Camide kılınan namazın sonuna ancak yetişebilirler. Kibirlidirler. Ne sevilirler ne de severler. Gece odun gibi sessiz, gündüz gürültücüdürler. İmam Ahmet ve Bezzar, Cemül Fevaid, numara sekiz bin yüz on.